Rabbin huzuruna, Rabbin önüne bu kutsal Şabat gününde hepimiz hoş geldik. Ben bugün Rabbin önünde değerli bir gün olarak, bizlerin önünde kutsal bir gün olarak var olsun diye her birimiz kendimizi, yanımızdakini ve kiliseye gelen her bir kardeşimizi kutsayıp bereketleyelim.
Amin.
Beraber dua edelim değerli kardeşler. Tapınmamız bereketli olsun. Dualarımız Rabbin önünde kabul bulsun.
Amin.
Gerçekten Rabbi içtenlikle övüp onu yüceltebilelim diye, Rabbin ruhu aramızda olsun diye beraber dua edelim. Hepimiz ağzımızı açalım, Rabbe seslenelim, bu tapınmamızı bereketleyelim. Buyurun. Rabbim sana teşekkür ediyoruz, sana şükrediyoruz. Kutsayan, bereketleyen Tanrımız, Rabbimiz, bugün bu yeri kutsa, bereketle, bugün senin huzuruna, senin önüne geliyoruz Rabbim. Sen bizim ağzımıza övgü sözleri koy, ilahilerle, dualarla sana yeterince övgü sunabilelim, yürekten, içtenlikle senin önünde duralım diye dua ediyoruz Rabbim. Bugün bu yeri bereketle, kutsal ruhun aramızda işlesin, her birimize ihtiyacımız olanı ver. Bugün elinle her birimize dokun, yumuşak sesini işittir bize ve bizi kutsa. Rabbim bugün bu yere gelen her bir canı kutsa ve bereketle. Gelen misafirleri senin adınla kutsuyor, bereketliyoruz. Aramızda ruhun işlesin, işlerin görülsün, harikalar görülsün diye dua ediyoruz. Rabbi İsa Mesih'in yüce adıyla dua ediyoruz. Hamd ediyoruz Rabbim sana, şükrediyoruz. Bugün bu kutsal Şabat gününde senin önüne adanmış bir şekilde geliyoruz. Rabbim ağzımıza övgü sözlerini koy.
Amin ya.
İlahilerle, dualarla seni gerçek, iyi içtenlikle yüceltelim. Adına övgü sunalım diye dua ediyoruz Rabbim. Bugün kutsal ruhunla aramızda etkin ve egemen ol. Her birimizde işle, isteğini bizde yerine getir. Gelen misafirlerimizi de İsa Mesih senin adınla kutsuyor ve bereketliyoruz. Bugünü kutsal ve bereketli bir gün olarak ilan ediyoruz.
Amin ya.
Rabbi İsa Mesih'in yüce adıyla dua ediyoruz. Amin.
Teşekkür ederim.
Rabbi övelim değerli kardeşler.
Rab, sana şükrediyoruz ve sana teşekkür ediyoruz Rab. Bugün bir kez daha hayatımızın teline dokunmadan bu dinlenme gününde huzuruna kabul ettin bizleri Rab. Tacının tahtının önünde bugün eğilme fırsatı verdin Rab. Sana minnettarız sevgin için Rab. Lütfun için minnettarız Rab. Bana ve bize olan sevginden dünyaya geldin ve beden aldın Rab. Bize hayat verdin, yaşam verdin Rab. Uğrumuza öldün, gömüldün ve dirildin. Diri olan Baba, bugün bir kez daha sana tapınıyoruz Rab. Kiliseni kutsa ve bereketle Rab. Yağmurlar gibi dökülsün inayetin bu kilisenin üzerine Rab. Yalvarırım gözetmenleri, işçilerini, sana hizmet edenlerini adınla kutsa ve bereketle ya Rab. Bu kilisene Rab dönen kılıcın ateşin alevini koy ki hiçbir iblisin işi burada etkin olmasın ya Rab. Senin egemenliğini çağırıyoruz Rab. Senin gücünü çağırıyoruz Rab. Resullerin İşleri 20'de dediğin gibi Sizi kanıyla satın alan ve sizi kendisine kilise evlat yapan babaya şükrederek hem kiliseye hem de kendinize sahip çıkın, gözetmen atayan kutsal ruhun denetiminde yaşayın dedim Rab. Bir kilisenin gözetmenlik için kutsal ruha, kilise kurulması için Baba Allah'a ve kutsal kanıyla özgür olmamız için de Mesih İsa'ya ihtiyacı var. Ve şimdi doluluğunla burada bulun diye sana yalvarıyorum Rab. Her türlü engeli kaldırarak yüreklerinde mahzun olan, acı duyan, ihtiyaçları olan her bir kardeşimi bugün ayağa kaldırıyorum. Sevinçle, Rab, özlemle, huzurla, esenlikle buradan ayrılsınlar. Ne dilersem Yeşua Mesih'in adı ve kanıyla. Amin. Amin. Benim kardeşlerim.
Gelin görün Rab ne iyidir, ne hoştur ona sığınanlara, ne lütfedicidir. Mezmur 34.
Amin.
Gelin görün Rab ne iyidir, ne hoştur ona sığınanlara, ne lütfedicidir. Mezmur 34.
Haleluya! Rabbe hamdolsun, Rabbe övgüler olsun. 66. Mezmur. Ey yeryüzündeki bütün insanlar, Tanrı'ya sevinç çığlıkları atın. Adının yüceliğine ilahiler söyleyin. Ona görkemli övgüler sunun. Ne müthiş işlerin var deyin Tanrı'ya. Öyle büyük gücün var ki düşmanların eğiliyor önünde. Bütün yeryüzü sana tapıyor. İlahiler okuyor, adını ilahilerle övüyor. Amin.
Güçlü Tanrı, galip olan, ordular Rabbi diyor. Öndeyiz savaşırsa, şeytanı yeneriz kutsal adında. Bu yerde şeytanın yetkisi yok, hiçbir yetkisi yok. Çünkü Rabbin gücü burada, tam aramızdadır. Onun hiçbir yetkisi yok. Yetkisi yok, hiçbir yetkisi yok. Çünkü Rabbin gücü burada, tam Aramızdadır, onun hiçbir yetkisi yok.
Aramızda.
Güçlü Tanrı, galip olan, ordular Rabbidir o.
Amin.
Önderimiz savaştığımızda, şeytanı yeneriz kutsal adında.
Amin ya Rab.
Bu yerde İsa'nın yetkisi var, tam bir yetkisi var.
Evet var.
Çünkü Rabbin gücü burada, tam aramızdadır, onun tam bir yetkisi var.
Aramızda.
Bu yerde İsa'nın yetkisi var, tam bir yetkisi var.
Tam bir yetkisi var.
Çünkü Rabbin gücü burada, tam aramızdadır, onun hiçbir yetkisi var.
Aramızdadır.
Güçlü Tanrı, galip olan, ordular Rabbidir o. Önderimiz savaştığımızda, şeytanı yeneriz kutsal adında. Bu yerde İsa'nın yetkisi var. Haleluya. Bu yerde İsa'nın yetkisi var, tam bir yetkisi var.
Var.
Çünkü Rabbin gücü burada, tam aramızdadır, onun tam bir yetkisi var. Bu yerde İsa'nın yetkisi var.
Var.
Bu yerde İsa'nın yetkisi var, tam bir yetkisi var.
Evet var.
Çünkü Rabbin gücü burada, tam aramızdadır, onun tam bir yetkisi var.
Evet var. Haleluya.
23. Mezmur. Rab çobanımdır, eksiğim olmaz. Beni yemyeşil çayırlarda yatırır. Sakin suların kıyısına götürür. İçimi tazeler. Adı uğruna bana doğru yollarda öncülük eder. Karanlık ölüm vadisinden geçsem bile kötülükten korkmam. Çünkü sen benimlesin. Çomağın, değneğin güven verir bana. Düşmanlarımın önünde bana sofra kurarsın. Başıma yağ sürersin. Kasem taşıyor. Ömrüm boyunca yalnız iyilik ve sevgi izleyecek beni. Hep Rabbin evinde oturacağım.
Haleluya.
Amin.
Gel, şimdi yüreğini ver ona. Gel, olduğun gibi gel şimdi. Gel, olduğun gibi gel. Bir gün herkes bilecek ki sana, bir gün herkes diz çökecek. Sana gelenler kutsal hazineye sahip olacaklar. Bir gün herkes bilecek ki sana, bir gün herkes diz çökecek. Sana gelenler kutsal hazineye sahip olacaklar. Rabbe tapınalım, gel, gel. Şimdi yüreğini ver ona. Gel, olduğun gibi gel şimdi. Gel, olduğun gibi gel Rabbe. Bir gün herkes bilecek ki sana, bir gün herkes diz çökecek. Sana gelenler kutsal hazineye sahip olacaklar. Bir gün herkes bilecek ki sana, bir gün herkes diz çökecek. Sana gelenler kutsal hazineye sahip olacaklar. Gel, Rabbe tapınalım, gel, gel. Şimdi yüreğini ver ona. Gel, olduğun gibi gel şimdi. Gel,
Haleluya. Değerli kardeşler, Rab'be dualarımızı yükseltelim. Aramızda Rab'be övgü sözleri söylemek isteyen, kutsal ruh aracılığıyla dua etmek isteyen kardeşlerim buyurun dua edelim. Rab'be sesimizi yükseltelim kardeşler, yüksek sesle dua edelim.
Yalvarıyorum ya Rab, sona kadar dayanan evlatlarından olabilmemiz için ya Rab, yenile bizleri. İradenle güçlendir Rab. İraden hayatlarımızda olsun. Senin isteğini yerine getirebilmemiz için ya Rab. Yalvarıyorum ya Rab. Gittiğimiz yollarımızı kendi yoluna düzleştir ya Rab. Bizi bizim isteğimize bırakma. Senin isteğini daha iyi anlayabilmemiz için ya Rab. Yalvarıyorum her birimizi önünde kutsal ruhun iradesiyle, dua ruhuyla, ziyadesiyle doldur diye yalvarıyorum.
Doldur Rabbim, doldur Rabbim.
Yalvarırım Baba. Çünkü tek sığınağımız, tek sağlam kayamız, her şeyde her şeyimiz olan sensin. Başkası yok Rab.
Hamd ediyoruz Rabbim.
Merhametinle, sevginle ya Rab.
Şükrediyoruz Rabbim.
Güç ve kudretinle her birimizi donat diye yalvarıyorum.
Teşekkür ediyoruz Rabbim. Haleluya.
Amin ya Rab.
Amin.
Senin diri ve kutsal isminle. Yeşua Mesih adıyla amin.
İsa'nın adıyla Rabbim. Amin.
Sözün adımlarımız için çerağ, yolumuz için ışıktır. Bu yolda yürümek için kutsal ruhunun denetimi altında bize güç ver Rab.
Amin.
Sana tapınmak şimdiden ebede kadar seni yüceltmek için senin egemenliğin, boyunduruğun üzerimizde olsun.
Haleluya. Adına övgüler olsun Rabbim. Yücelikler olsun. Hamd ediyoruz sana, şükrediyoruz.
Ya Rab, teşekkür ediyoruz sana, şükrediyoruz bize kutsal ruhunu verdiğin için. Sana şükrediyoruz aramızda olduğun için. Bugün sana sığınıyoruz, içtenlikle senden diliyoruz. Aramızda ol, bize kendini göster, yumuşak sesinle bize seslen. Bugün bizleri kuşat, kucakla Rabbim. Bugün sana ihtiyacı olan her bir kardeşimi kucakla, kutsa Rabbim. İçtenlikle senin önünde duruyoruz, seni övüyoruz, seni yüceltiyoruz. İsa'nın yüce adıyla dua ediyoruz. Amin.
En zayıf sensin gücüsün, aradığım hazinesi, benim her şeyimsin. Senin de yerin ölçülmez, Rab seni asla bırakmam, benim her şeyimsin. İsa, Tanrı kuzusu, hamda layıksın. İsa, Tanrı kuzusu, hamda layıksın. Günahım utancım aldı, yerine öldün dirildin, benim her şeyimsin. Düştüğümde kaldırırsın, susayınca doldurursun, benim her şeyimsin. İsa, Tanrı kuzusu, hamda layıksın. İsa, Tanrı kuzusu, hamda layıksın. İsa, Tanrı kuzusu, hamda layıksın. İsa, Tanrı kuzusu, hamda Layıksın.
Evet սիրելի հայր, իմ սիրելի հայրն ես, Հայր։ Տեր, քո թանկագին արիւնը թափեցիր, այո, Տեր։ Ներեցիր մեր կեղտերն ու ոչնչությունը, Տեր։ Քո առջևն ենք գալի, Տեր, քո Սուրբ Հոգու ներկայությունով, Տեր։ Լցրա այստեղ ամեն մեկիս առանձին առանձին, Տեր։ Լցրա, բժշկիր, մաքրիր, Տեր։ Այս կեղտ ունայնությունը մաքրիր, Տեր։ Որովհետև մոտեցել է քո գալիք ճանապարհը, Տեր։ Սուրբ Հոգու ներկայությունը ցույց ես տալի, Տեր։ Ամեն մի անձ արարչիր, ամեն մի քույր եղբայրի բժշկիր, մաքրիր, Տեր։ Ազատագրիր ամեն մի կեղտ ունայնությունից մեզ, Տեր։ Որովհետև դու խաչին թափեցիր, Հայր։ Քո թանկագին, թանկագին արիւնը թափեցիր, Տեր, անարժան անձի համար, Տեր։ Հիմա լցրա քույրերի, քույր եւ եղբայրների, մեր պաստորների, հովիվներին, եղբայրներին, Տեր։ Փառաբանության գրուպային, Տեր, աղաչում եմ, զորացրա ամեն մեկին առանձին, առանձին, Տեր։ Եվ բժշկիր ամեն մի հոգու, Տեր։ Ներկայությունը դու տես այստեղ հիմա, Տեր, կերակրանք այստեղից դուրս արա, Տեր, աղաչում եմ, որտեղ ցավ է առաջանում, Տեր, քո ներկայությունը, Տեր, լիովին, որտեղ դու սուրբ ես, սուրբերի սուրբն ես, Տեր։ Հիմա բժշկիր, այո, ամեն մի անձ արարիչի հոգին, Տեր, գալով քույրերին, Տեր, ներկայությունը թող զորացնող տեսնե, Սուրբ Հոգու ներկայությունը լվացրա, Տեր, հոգիները լվացրա, ազատիր ամեն մի կապանքից, Տեր, աշխարհի ցանկությունից, աշխարհի կեղտ ունայնությունից։ Հիսուս իմ հայրը, որ դու սուրբ անունդ Տեր, ամենակալ ալելույա։
Amin. Rabbe yücelik olsun. Buyurun kardeşler. Oturabiliriz. Değerli kardeşlerim, aramızda hafta boyunca Rabbe paylaşacak bir sözü olan kardeşim, bir bereketi, bir teşviği olan kardeşim cemaatle paylaşabilir. Ona şey vereceğim, söz vereceğim varsa teşvik sözü olan, mezmuru olan veyahut bir bereket sözü paylaşacak. Buyurun Mehmet abi.